Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün size 5. sınıf yüzde bir çokluğun yüzdesini bulma ve bir çokluğun yüzdesini bulma şekliyle bulma konularını anlatacağım arkadaşlar. Bir çokluğun yüzdesini bulma. Bir çokluğun belli bir yüzdesini bulurken kesirlerdeki bütünden parçaya konusundan yararlanabiliriz. Bütünden parça olduğu gibi yüzde sembolü ile verilen sayı kesir olarak yazılıp çokluk yüze bölünür ve sonuç pay ile çarpılır. Çokluğun yüze tam bölünmediği durumlarda önce pay ile çarpılır, sonra sonuç yüze bölünür. Mesela şurada bir örnek var arkadaşlar. 600'ün %40'ı. %40. 600'ü 100'e bölüyoruz. Böldüğümüz sonuç 6 ve 6'yı 40 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Veya da işte 300'ün 30'u. 300'ü 3'e bölüp 30 ile çarptığımızda 90. Sonuç 90 olur mesela arkadaşlar. Şimdi bir çokluğun yüzdesini şekil ile bulma. Bir çokluğun yüzdesini modelleyerek de bulabiliriz. Bir çokluğun yüzdesini modelleyerek de bulabiliriz. Mesela örnekte şeklin %60'ını boyayalım demiş. Önce yüzü 5'e bölürüz ve her bir parça %20'ye karşılık gelir. Bu nedenle de 20 ile 3'ü çarptığımızda %60'ı yani 3 tane kare boyanmalıdır. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup like atar mısınız? Ve arkadaşlar yorumlarda hangi konunun çıkmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben de anlatabilirim.